Evet hanımlar, şimdi lahana yaprakları nasıl kolaylıkla açılır onu göstereceğim size. Şöyle göbeğinden kesiyoruz. Şöyle açıyoruz ve sıcak suyumuzu boşaltıyoruz. Evet, böyle 15 dakika bekleyecek. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi 15 dakika sonra bakın içi bile çıkabiliyor. Şöyle bakın. Şöyle rahatlıkla alabilirsiniz. Bakın. Bunu rahatlıkla çıkarıp bunları haşlayabilirsiniz. Bakın bunlar tek tek böyle çıkıyor. Bakın. Bunları hiç zarar vermeden böyle çıkarıp şöyle tek tek haşlayabilirsiniz. Bakın. Şöyle. Bakın. Hiç zarar vermeden, kesmeden şöyle rahatlıkla çıkıyor. Bakın. Bakın. Şöyle haşlayabilirsiniz. Büyük bir tencerede çok rahat oluyor. Bakın hiç ziyan olmadı. Sadece şu göbeğini kestik. O kadar.